Merhaba arkadaşlar, bugün D L L hatalarının çözümlerini göstereceğim. Ee, bunun için D L L flash nokta com'a gelin arkadaşlar. Ee, burada her türlü D L L hatasının şeyi vardır. Hmm, çözümü. Mesela ben şöyle bir mesela hata aldım. Mesela şu. Bunu böyle bir hata aldım arkadaşlar. Hemen buraya geliyoruz. Bu otuz iki bitte böyle bir hata varmış. Ee, tabi siz otuz iki altmış dört bitler var. Tabi hangisini kullanıyorsanız onu seçin. Burada otuz iki bit var. Tabi ben şu an otuz iki bit değilim ama neyse, yine de indirelim. Bu indiriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle iner arkadaşlar bu. Sonra ee, şey yerel disk C'ye geliyorsunuz arkadaşlar ve buradan ee, buradan arkadaşlar Windows'a giriyoruz ve buradan System otuz iki. Bu otuz iki bit, ee, şu da altmış dört bit arkadaşlar, tamam mı? Bu otuz iki bitlik bir hata. Ben şu an otuz iki bit değilim ama siz otuz iki bitseniz bunu açıp buraya atacaksınız arkadaşlar. Bu rar olarak, evet. Bunu buraya atacaksınız arkadaşlar. Ben de böyle bir hata yok. Ben atmıyorum. Ve değiştir diyeceksiniz galiba, öyle oluyordu. Bu kadar arkadaşlar. Bunu tüm D L L hatalarında kullanabilirsiniz. Gerçekten çok etkili bir yöntem. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenin.